Noktalama işaretlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün noktalı virgülü işleyeceğiz. Noktalı virgülle bilmemiz gereken en önemli hususları sıralayıp konumuzu işleyeceğiz. Arkadaşlar noktalı virgülden sonra küçük harfle başlanır. Bunu unutmayın. Özel isimse ayrı. Normal şartlarda cümle içerisinde noktalı virgülün kullanıldığı yerden sonra cümleye devam edildiğinde büyük harfle başlanmaz. Buradan da faydalanarak, bu kuraldan da faydalanarak noktalı virgülü bulabilirsiniz arkadaşlar. İkinci maddemiz neydi? Cümlede virgül yoksa noktalı virgül olmaz. Arkadaşlar parantez içinde bize noktalama işaretlerini yerleştirmemiz istenen tarz sorularda ne yapacağız? Cümlede virgül yoksa noktalı virgül olmaz kuralından hareketle yerleştireceğiz noktalama işaretlerini. Üçüncüsü arkadaşlar, noktalı virgül virgülün yetersiz olduğu durumlarda yardıma gelen bir ağabeydir arkadaşlar. Virgül yetersiz kaldığı zaman cümlede virgülü koyduğumuzda eğer cümledeki o anlamı, vurguyu tam manasıyla bize vermiyorsa yardıma gelen işaret, noktalama işareti hangisidir? Noktalı virgüldür. Bu da bir sonraki kuralımız. Bu üç kuralı unutmayalım arkadaşlar. Gelelim nerelerde kullanıldığını. Zaten çok bir yerde kullanılmıyor arkadaşlar. En çok biliyorsunuz noktalama işaretlerinde virgülü kullanıyoruz. Bir nitelikten başka bir niteliğe geçerken kullanılır demişiz. Nedir bu, örneğimize bakalım. Pazardan kivi, elma, muz, kabak, ıspanak, biber aldım. Şimdi virgüllü araya koyarsak arkadaşlar burada dikkat ederseniz cümlemizde, yazılı ifademizde ne yapmışız? Sebzeleri ve meyveleri birbirinden noktalı virgülle ayrılmışız. Virgülle ayırabilir miyiz? Yardıma gelen ve burada bir nitelikten başkasına geçişte gelen bir ağabey var. O da noktalı virgüldür. Buna dikkat edelim. Erkeklerden İdris, Ali, kızlardan Ferda, Yekbun, Zeynep katılacak. Burada da yine bir nitelikten başka bir niteliğe bir geçiş var, bir grup var. Gruplar arasında ne kullanılmış? Noktalı virgül arkadaşlar. Evet, diğer bir kullanım yerimiz kendi içinde virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için. Bakalım örneğimizde eşek ölür, semeri kalır, insan ölür, eseri kalır. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere eşek ölür, semeri kalır sıralı cümlesinde. Sonra insana geçiş yapmış. İnsan ölür bir sıralı cümle, eseri kalır diye devam etmiştir. Dolayısıyla burada kendi içinde virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Bir örneğimiz daha var. Çağrıldığın yere git. Ar eyleme.
Çağrılmadığın yere gidip rezil olma denmiş. Yine kendi içinde virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Devam edelim. İkiden fazla eşdeğer öğeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konur. Ne demek istiyoruz? Burada deneme, makale, günlük ve sohbete göre daha duygusal içerikli bir yazı türüdür demişiz. Burada biz deneme, makale, günlük ve sohbete göre daha duygusal içerikli bir yazı türüdür dersek, dikkat ederseniz deneme, makale, günlük, sohbete göre dersek, adeta deneme, makale ve günlüğün sohbete göre daha duygusal içerikli bir yazı türü olduğu anlaşılır eğer virgül koyarsak denemeden sonra. Ama biz ne yapıyoruz? Burada vurgumuz deneme üzerinde. Deneme diyoruz. Makale, günlük ve sohbete göre daha duygusal içerikli bir yazı türüdür. Bir örneğimiz daha var arkadaşlar. Ahmet, Ali, Veli ve Fatma gibi isimlerden daha çok tercih edilen bir isimdir. Burada Ahmet, Ali, Veli ve Fatma gibi isimlerden daha çok tercih edilen bir isimdir diyerek ne yapıyoruz? Özneyi belirtiyoruz. Daha çok tercih edilen bir isim olan ne? Ahmet. Özne vurgulanmış, özne belirtilmiş burada arkadaşlar. Evet, noktalı virgül bu kadar kolay bir konu arkadaşlar. O en baştaki maddelerimizi unutmayalım. Noktalı virgülden sonra küçük harfle başlanır. Bir. İkincisi cümlede virgül yoksa noktalı virgül olmaz. Noktalı virgül, virgülün yetersiz kaldığı durumlarda ağabeylik yapıp yardıma gelen bir noktalama işaretidir.